Ben kendime koyuyorum çorba. Ben ılık içerim. Sen sonra ısıt kendine. Bir ekmek kızartayım.
Heh, yıka, şeyi sildim güzel. Hem sabunlu hem sabunu bezi iyice yıkadım duru suyla.
Tamam canım herhalde. Ondan sonra sonra şey yapayım.
Açık bıraktım bütün gün. Bugün kapadım. Heh. Sonra bunu
Her gün aynı şeyi giyiyor evde diyecekler sana. Rezil oldun anne.
ne?
Aynı kıyafetle diyecekler her gün.
Ne yapayım, her gün günlük ev. Evde herkes
Günlük her gün herkes aynı şeyi mi giyiyor?
her şey de öyle tabii.
Öyle herkes aynı. Hiç öyle bir şey yok.
Bugün aşı oldum da. O ancak.
<laughs> Acındır kendini.
He, doğru.
Ha. <laughs>
Bak bugün biraz yer açıldı. Bak arabasını.
Anne bir şey göstereceğim. Bir gel.
Ne?
Anne bu ne ya? Anne böyle bir şey kaldı mı ya?
Ben öyle örtü koydum. Kaldırdım öyle.
Anne ayıp ya. Kaldı mı artık 1970 yılında?
Ben de 80 yılındanım. Koy şunu. Tak.
Ne? <laughs> Olmaz, yanıcı ev yanacak bir kere.
Tak. Onu ben kaldırıyorum.
Anne atıyorum bunu çöpe.
Oo.
Çöpe çöpe.
Ay sakın kolaladım, günah be.
<laughs> Kız at şunu, at şuraya at.
Her şeye karıştı.
Ay ne her şeye karıştım dünya yüzünde.